Merhaba çocuklar. Hadi alışveriş yapacağız. Ben biraz yaptım ama sizinle yapayım dedim. Hadi alışveriş. Oh, alışverişi hiç sevmem. Ben bu kitabı istiyorum anne. Ben de bu cetveli. Şuraya koyayım. İstediklerinizi oraya atın. Ama fiyatlarına bakmayı unutmayın. Ben buradan bir tane havlu alacağım. Bir de bonbon sana bir tane de suluk alacağım. Şimdi sepetimiz burada kalsın. Siz de burada gel bonbon sen benimle. Beraber kıyafet alalım okul için. Anne ben bu kıyafeti istiyorum. O zaman dene. Deneyip geleceğim. Giyinme kabini nerede? Burada kızım. Ben buraya girip deneyeceğim. Sen deneyince diğer kardeşine giydireyim. Anne ben de bunu istiyorum. Tamam oluyor mu? Dene. Kızlar giyindiniz mi? Çocuklarım giyindiniz mi? Anne ben giyindim. Benimki böyle oldu. Biraz güzel olmuş. Hatta çok güzel olmuş. Anne benimki de böyle oldu, pembiş pembiş. Aa, seninki de çok güzel olmuş. O zaman bunları alalım. Elbiseleriniz nerede? Benimki burada. Tamam. Şuraya koyalım. Ondan sonra seninki de burada. Tamam. Anne o zaman ben biraz burada oturmak istiyorum. Çok yoruldum. Tamam. O zaman senin kardeşine ben ayakkabı bakayım. Sen de oraya otura dur. Tamam. Anne, nasıl bir ayakkabı alsak? Bak burada ayakkabılar var. İstediğin ayakkabıyı al. Ay üstten dolayı burada gözükmüyor. Burada da var. Ben buldum. Hangisini giyeceksin? Şu sarı olanı. Bak bunu. Tamam giyip gel. Ben giyiyorum. Ben de o ara kendime bir pantolon alacağım.
Bedeni kaçmış bunun. Tamam, bunu alacağım. Giydim mi? Anne giydim. Ay ben de giyindim. Çok güzel oldu. Üst ayakkabım ve pantolonum. Ben şuradan da bir tane çanta alacağım. Aynaya bir bakayım ben kendime. Aa, çok güzel olmuş. Ben şuradan bir çanta alacağım. Aa, ayıcıklı pembe çanta. Bu tam istediğim bir çanta. Şunu alacağım. Sepete koydum. Anne. Anne ben de giyindim. Aa, çok güzel olmuş ayakkabıların canım. Anne ben ayakkabı bulamadım. Ben giymek istemiyorum ben. Ha, bu arada gözlük alır mısın? Güneş gözlüğü bana. Tamam, bakalım. İlk bunu deneyelim. Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Anne, anne bak. Çok güzel oldu. Aa, çok güzel olmuş kızım. Ah, az kalsın unutuyordum. İkisinize de çanta almayı unuttum. Anne ben burada bekleyeceğim seni. Ben de burada bekleyeceğim. O zaman ben sizi alayım. Bonbon, bunu beğendin mi? Aa, çok beğendim anne, onu alalım. Tamam, çantayı da koydum. Anne ben çanta almayacağım. Çünkü bana çok büyük geliyorlar nedense. Küçük de bulamıyorum. Tamam, sen bilirsin. Şimdi çocuklar siz kardeşinize bakın. Oyun odası alanında durun. Sepete de bakın. Ben biraz manavdan alışveriş yapacağım. Acaba manav nerede? İkinci katta. Heh, ikinci kata geldim. Aa, ne güzel şeyler varmış. Bir tane pide alayım. Ben neyse buradan. Ay şuraya düşmüş. Heh, aldım. Bir de bir tane kiraz alayım. Çocuklarım çok sever. Buradan karpuz alacağım. Ve buradan da bir tane balık alayım. Balık da varmış. Şuraya koyayım. Sepete ondan sonra koyarım. Bir tane sarımsak alalım. Bu mantar mı sarımsak mı? Bakayım. Ha, mantarmış. Şu sarımsak. Bir tane de üzüm alayım. Tamam, bu kadar yeterli.
Şöyle aldım. Ben hemen geliyorum. Paralarını ödeyeceğim. İlk yemeklerini ödeyeceğim çünkü farklı ödeyeceğim. Buyurun, bu kaç TL hepsinin toplamı? Bunların hepsini ödeyeceğim de fiyatları ne kadar tutuyor? Hemen hesaplıyorum. Balık, pide. Bunların hepsi 50 TL. Tamam. Şuraya paramı koydum. İyi günler. Ben şunları markas... Çocuklar hadi eve gidiyoruz. Oley. Anne yarın okul var değil mi? Evet. Anne ben de boncuğu alabilir miyim? Tamam al kızım. Hadi gidelim eve. Şu sepeti de alayım. Gidelim.